Ey rahmeti gazabını geçmiş olan, esirgiyen ve bağışlayan, bizi yoktan var eden, bize sonsuz nimetlerle ikram eden Yüce Rabbimiz, Zülcelali vel ikram olan, ikram ve celal sahibi ancak ve ancak sensin. Ey Rabbimiz, ellerimizi bu pazartesi sabahında açtık, kapına geldik, sana niyaz ediyoruz. Allah'ım, şu anda içimizden geçenleri sen bizden daha iyi biliyorsun. Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar olsun. İçimizdeki bütün dert ve kederlerimizi bizden gider. Bizi huzur ve selamete erdir. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi, niyazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen ve hastanelerde şifa bekleyen bütün hasta kullarına Şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle. Allah'ım, şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken, borç yükü çeken bütün mümin kardeşlerimize sonsuz hazinenden Rezzak ve Fettah esmaların hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Geçim darlığından kurtar Allah'ım. Ey Rabbimiz, şu anda duamıza amin diyen ve her türlü dert ve sıkıntılarıyla mücadele eden, zor ve ağır imtihanlar içinde olan bütün mümin kardeşlerimizi selamete erdir. O zorlukları ve sıkıntıları giderecek olan ancak ve ancak sensin Allah'ım. Bütün meşakkatli zor işlerimizi, bize huzursuzluk veren bütün dertlerimizi, kederlerimizi bizden gider Allah'ım. Ey Rabbimiz, senin gücün her şeye yeter, sen sonsuz kudret sahibisin. Allah'ım, şu anda Gazze'de zulüm altında olan, yokluk, kıtlık, zorluk çeken bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onların derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, ümmet olarak feraset ve basiretimizi arttır. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan yüz çevirmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım, ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ümmetin şerefini ve izzetini yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, düşmanlarımızın kalbine korku sal. Onları Kahhar isminle kahru perişan eyle. Cebbar ismi şerifinle kahru perişan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, yeryüzünde bütün Müslümanları bir eyle. Birbirimizin derdiyle dertlenmeyi, birbirimize dua etmeyi, birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi bize kolay eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Alemlere göndermiş olduğun, alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle. Onun sünnetine tam olarak ittiba eden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları senden istiyoruz, bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de sana sığınıyoruz, bizi muhafaza eyle. Ey sonsuz merhamet sahibi olan yüce Rabbimiz, bize daima merhametinle muamele eyle. Bize kıtlık, darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Allah'ım, işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan ve hatalarımızdan dolayı pişmanız. Bize hakkıyla tövbe etmeyi, nasuh tövbesiyle sana yönelmeyi kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Her halimizi güzel hale çevir. Ahlakımızı Kur'an ahlakı eyle, peygamber ahlakı eyle. Sevmediğin ve razı olmadığın hasletleri bizden bir bir çıkar Allah'ım. Ey Rabbimiz! Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı, çocuklarımızı senin rızan doğrultusunda yetiştirmeyi ve her daim sıla-i rahmi yapmayı, bütün akrabalarımızı görüp gözetmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, biz sadece sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ellerimizi sadece ve sadece sana açarız. Sadece senin için rükû ve secde ederiz. Allah'ım, bütün halimizi, bütün sıkıntılarımızı sen bizi bizden daha iyi biliyorsun. Bütün sıkıntıları kün feyekün emrinle bertaraf edecek, yok edecek ancak ve ancak sensin. Mutlak, mutlak hakimiyet, güç ve kudret sadece sana aittir. Seninle beraber güç ve kuvvet vardır Allah'ım. Allah'ım, ibadetlerimizi tam ihlas üzere, senin rızanı gözeterek ve düşünerek yapmayı bize kolay eyle. Her türlü riyakarlıktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kalplerimizi hasetten, kin ve nefretten, kibirden ve her türlü kötü huy ve davranıştan arındır Allah'ım. Ey Rabbimiz! Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi, birbirimizin dertliyle dertlenmeyi, birbirimize Allah için destek olmayı bize kolay eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Ahir zaman fitnesinden hepimizi muhafaza eyle, imanımızı kuvvetlendirmeyi ve sana tam teslimiyet üzere yaşamayı ve aynı zamanda vefat ederken buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek tam bir iman ile sana teslim olan kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu dünyada sağlıklı, güzel bir ömür ihsan eyle. Ahirette de sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bir olmayı, Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi, cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Taşıyamayacağımız yükü bize yükleme, unuttuğumuzdan dolayı bizi sorumlu tutma. Allah'ım, bizi her daim sevdiğin ve razı olduğun kullar ile karşılaştır. Bu pazartesi günümüzü hayırlı ve bereketli eyle. Bugünün feyzinden ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugünün bütün şerlerinden, belalarından, musibetlerinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri nankörlükten, isyandan ve her türlü kötü huy ve davranıştan muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Niyazımızı, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Zira dualarımızı, ibadetlerimizi kabul edecek olan ancak ve ancak sensin. Senin ortağın yoktur, benzerin yoktur. Yegane güç ve kudret sahibi ancak ve ancak sensin Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bibereketil Kur'anil azim ve bihurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kulubena ala dinike. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anna. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.